Burası tabii Güzeldere geçidi. otuz iki ya da otuz üç viraj var burada. Yani şu anda tek tük kamyon görebiliyoruz ama buralar bir ara böyle mazot ticaretinin olduğu dönem, yani kamyonlardan, tırlardan geçilmiyordu.
Bazıları deposuyla getiriyordu. Bazıları da biz kasanın içine koyarak getirip köylerde kamyoncuların kasasına koyuyorduk. Kamyoncular da getirip petrollara, vatandaşa, nakliyecilere, herkes bildiği gibi satıyordu. Herkes yapıyordu, herkes. Taksi geliyordu, kendi deposunu alıyordu yetmiş litre. Getirip benzini, mazotu Van'da satıyordu. Evine sahip çıkıyordu.
Şu anda Albayrak tarafındayız. Tüm kamyonlar bu yoldan geçmek zorundaydı. Yani hani dükkancısı, bakkalı, ne bileyim manavı, marketi kazanıyordu. Bu köylere gö- hizmet götürme birliği var. Oraya da bağış yapıyorlardı. Bazı büyük bu işi yapanlar köylere bağışta bulunuyordu. O köyün faydasına veya ne bileyim köyün imarı ile ilgili kullanılıyordu o paralar.
Köylerde oluyordu, getirip geçir, geçiriyorlar. Yani e, Van'a da gidiyordu, başkaları da gidiyordu.
Neredeyse akşam e, her eve yirmi atlı geliyordu. Yani her akşam geliyordu, her akşam. İki ta- taraflı iki, yetmiş yetmiş yüz kırk litre geliyordu. Bunlar at üstünde geliyordu buraya. Biz de burada arabalara satıyorduk. Deposu Dacia olan arabalar var. Bunlar geliyordu burada üç dört böyle dört jerrikan götürüyorlardı. Van'a taşıyorlardı.
Şey, ama bu on yıldan beri sınır kapılarına kuş bile uçmaz. Öyle bir kapalı.
Yani tamamıyla e, askerler olsa, devlet olsa öyle göz yumuyordu. Yani burada giden arabalar iki yüz üç yüz litre mazot götürüyordu, benzin götürüyordu. Yani serbest gibi olmuştu artık. Ondan sonra e, tamamıyla kapandılar artık. Yani yasa dışı mıydı? Yani önce de yasa dışıydı.
Yüzlerce araç bu köye niye gidiyor? Bu tırlar bu köye niye gidiyor? Bu köyde bir maden yok, bir şey yok. Sınır e, köyü bir de. Arkasında başka ülke var, başka bir devlet var.
Bir ön yargı var. Düzensiz bir şekilde çok e, yüksek rakamlarla insanların akaryakıt getirdiği düşünülebilir. Böyle bir tahayyül yapılabilir ama bugün bölge açısından değerlendirdiğimiz zaman akaryakıt e, kaçakçılığı açısından e, bugün Van'ın kaçakçılık e, rakamları e, Tekirdağ değil, İzmir değil, Mersin değil, Kırklareli değil. Bölgede bir yıl boyunca e, yapılan e, akaryakıt kaçakçılığının e, Mersin'deki bir gemi yükü olduğunu düşünüyorum.
Yakıt nasıl mesela? Şu anda yirmi bir iken adam on sekize satıyor. Bu işte var mı bir iş? Daha büyük yürüyor. Şu anda tanker, katırlarla gelen yakıt toplasan dört ay belki bir yıl bir tane gemi yetmez. İzmir'in körfezinde nasıl doksan gün tankerler çekiyor bitmiyor. Nasıl bitmiyor?